Diş bakımı dikkat edilmesi gereken fakat çoğu zaman ertelenen bir gerekliliktir. Hemen hemen herkesin bembeyaz dişlere sahip olma arzusu vardır. Bu hayalin gerçekleşmesi için çok yüksek ücretler ödemeye ya da yıllar vermeye gerek yok. Olağan yaşam düzeninde istikrarlı olarak ağız bakımı sağlandığında beyaz ve sağlıklı gülüşlere siz de kavuşabilirsiniz. Evet, en önemli ve püf noktası aslında burası. Dişlerin görüntüsü çirkinleşmeye başladığında doktora gider ve tıbbi tedavi yöntemi ve yüksek fiyatlar vererek yapmak zorunda kalıyoruz. Peki daha az masrafla evde bunu yapabilir miyiz? Bunun için gerekli yöntemler hangileri? Tartar olarak bilinmekte olan diş tartarı sertleşmiş olan plak ve minerallerin birikmesiyle meydana gelmektedir. Düzenli bir şekilde diş fırçalama ve diş ipi kullanmak tartar oluşumunu önlemeye yardımcı olmaktadır. Fakat tartar çok belirginse bir uzman yardımına danışmanızda yine de fayda vardır. Bu işlem oldukça basittir ve sıklıkla uygulama öncesinde anestezi kullanımı gerektirmez. Diş doktoru ziyaretlerinin sıklığı hastanın ağız ve diş sağlığına bağlıdır. Fakat hastanın periodontal bir rahatsızlığı varsa veya periodontal hastalık riski bulunuyorsa 6 ayda bir ölçekleme yapılması şarttır. Bunun yanında plak oluşumuna dolayısıyla diş taşı oluşumuna yakın kişiler daha sık diş temizliğine gereksinim duyarlar. Düzenli fırçalama yapılmaması bu tortuların zamanla sertleşmesine yol açar. Diş taşı düzgün bir şekilde tedavi edilmezse ciddi diş problemlerine yol açar. Diş yüzeyinde tartar biriktikçe diş etleri de bu durumdan olumsuz bir şekilde etkilenir. Buna ek olarak periodontitis ve diş çürümesine yol açar. Peki evde diş taşı temizliği nasıl yapılır? Diş taşı temizliği yapmak için çeşitli teknikler bulunmaktadır. Bunlar diş hekimleri tarafından onaylanmış olan, dişlere ya da ağız sağlığına zararı olmayan niteliklerde olmalıdır. Bu videomuzda sizlere en çok kullanılan yöntemlerden bahsetmek istiyoruz. Peki evde nasıl yapılır? Kişi bireysel olarak diş taşının oluşumunu önleyebilecek tedbirler alabilir. Örneğin düzenli olarak dişlerini fırçalayabilir. Arayüz fırçası veya diş ipi kullanabilir. Diş taşı oluştuktan sonra en iyi temizlik için bir diş hekimine müracaat yine de önemli. Ancak ev ortamında bazı ürünlerle diş taşının yoğunluğu ve sebep olduğu kötü koku azaltılabilir. Diş taşı ya da tartar hafife alınmaması gereken bir sorun. İleri aşamalarda diş çürümesine, diş ağrısına yol açar. Taş temizlenme işlemi evde bulunabilecek basit malzemelerle yapılabilir. Fakat kontrolsüz bir şekilde yapmamaya özen göstermeniz gerekir, fayda yerine zararı dokunabilir. Peki bu yöntemler hangileri? Yağ çekme yöntemi.
Hindistan cevizi yağı ya da zeytinyağı dişleri güçlendiren mineraller içermektedir. Diş çürümelerini önler ve diş taşını bir miktar çözer ve temizler. 20-30 dakika boyunca bir çorba kaşığı Hindistan cevizi yağı ya da zeytinyağını ağzınızda çalkalayın. Anti-enflamatuar ve antimikrobiyal etkileri nedeniyle dişlerinize çok fayda sağlayacaktır. Hindistan cevizi yağı ve suyu aynı zamanda güçlü bir antifungal madde içermektedir. Yani ağız florasında yer alan mantarları etkisiz hale getirir. Bir başka yöntem doğal temizlikte aloe vera. Bunun için bir yemek kaşığı aloe vera jeli, bir yemek kaşığı limon suyu ve bir yemek kaşığı karbonata ihtiyacımız var. Peki nasıl hazırlayacağız? Tüm malzemeleri öncelikle karıştırın ve macun haline getirin. Hazırlanan doğal macunu bir gün kavanoz içerisinde bekletin. Etkisini o zaman daha iyi hissedersiniz. Gün içerisinde dişlerinizi bu karışımla fırçalayın ve diş taşınızı böylelikle temizleyebilirsiniz. Bir başka yöntemimiz sirke. Evet, sirkeyle diş taşı temizliği mümkün mü? Beyaz sirkenin antibakteriyel özelliği bulunmaktadır. İçerisinde bulunan asidik maddeler nedeniyle dişlerin yüzeyine zarar verebilir. Bu yüzden çok küçük bir doz kullanarak gargara yapılması önemli. 2 çay kaşığı beyaz sirke, yarım çay kaşığı tuz karıştırılarak yarım bardak suya katılır. Günde 2 defa durulama amacıyla kullanabilirsiniz. Bir başka yöntem susam tohumu. Evde diş taşı temizliği için kullanılan bir diğer yöntem de susam tohumuyla ovmadır. Diş minesine zarar veren plak, tartar ve diş taşı için etkilidir. Bir avuç susam çiğnendikten sonra dişler diş macunu kullanılmadan fırçalanır. 5 dakika sonra gargara yöntemiyle ağızda kalan tohumlar çıkartılır. Bir başka yöntemimiz portakal kabuğu. Portakal kabuklarını kullanarak diş yüzeyini 2 dakika boyunca ovalamak diş taşı temizliği için etkilidir. Diş macunlarında bulunan sitrik asit maddesini içerdiği için beyaz ve parlak dişlere kavuşmanın pratik yöntemlerinden biridir. Sitrik asit aynı zamanda aşındırıcı bir maddedir. Bu da unutulmamalı. Hindistan cevizi yağı ve karbonat güç ikilisi biraz önce bahsettik ama detay vermek istiyoruz. Bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı, 3 damla nane yağı ve yarım çay kaşığı karbonata ihtiyacımız var. Evde diş taşını bu yöntemle temizleyebilirsiniz. Diş taşı temizleme yöntemleri denince akla gelen yöntemlerden bir başkası. Karbonat gücünü Hindistan cevizi ile ikiye katlar. Evde diş taşı temizliği yapanlar nane yağı bu tarifle mis gibi kokunun getirdiği ferahlığın da tadını çıkartabilirsiniz.
Peki diş taşı temizliği sonrası nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Evet, diş taşı temizliği sonrası hekiminizin verdiği tavsiyelere mutlaka uymanız gerekir. Şayet doktora gittiyseniz, temizliği böyle yaptıysanız şunlara dikkat etmeniz önemli. İşlem sonrasında ilk 2 saat yemek yenilmemeli ve bir şey içilmemeli. İşlem sonrasında 2 saat boyunca sigara ve alkol asla tüketilmemeli. Diş temizliğine dikkat edilmeli. İyileşme sürecinde hekiminizin önerdiği ürünlerle ya da tuzlu suyla gargara yapılmalı. Hekiminizin önerdiği sıklıkla kontrole gitmeniz önemli. İşlem sonrası hafif kanama ve sıcak soğuk hassasiyeti yaşayabilirsiniz. Hassasiyet bir hafta içerisinde sona erecektir. Ağrı halinde ağrı kesici kullanabilirsiniz. İşlem sonrası ilk 24 saat boyunca soğuk sıcak hassasiyeti ve dişlerde sızlama nedeniyle sıcak soğuk yiyecek içeceklerden uzak durmanız yine de önem arz etmektedir. Peki önemli bir sorunun cevabı. Tartar oluşumunu önlemek için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Dişlerinizi günde 2-3 defa 3 dakika boyunca fırçalayın. Dişlerinizi fırçalarken fırçayı diş eti çizgisine 45 derecelik bir açıyla tutmanız önerilmektedir. Sert bir şekilde fırçalama yapmak dişi aşırı duyarlılığa, diş eti çekilmesine ve hatta diş minesinin zarar görmesine yol açar. Dişin tüm yüzeylerini hem iç hem de dış yüzeyini yumuşak hareketlerle fırçalayabilirsiniz. Yalnızca görünen ön tarafı değil, dil ve damağa bakan arka tarafı da temizlemek sağlığınız için çok önemli. Maksiller azı dişlerini fırçalarken diş fırçası arkaya ulaşmıyorsa ağzınızı hafifçe kapatarak sırtını dairesel hareketlerle rahat bir şekilde fırçalayabilirsiniz. Günde en az bir kez diş ipi kullanmak temizliği kolaylaştıracaktır. Diş ipiyle dişlerinizin arasını temizleyebilirsiniz. Ayrıca gargara da kullanabilirsiniz. Evde sirke, kabartma tozu ve benzeri ögeleri kullanarak temizlik yapmak ağız sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Çizilmiş ve aşınmış minenin yüzeyinde daha fazla plak ve diş taşı birikebilir. Şeker ve nişastalı yiyeceklerden kaçınmak önemli. Yapışkan, tatlı yiyecekler yedikten hemen sonra dişlerinizi fırçalamayı ve diş ipi kullanmayı unutmayın. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.